Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, mamulün bir tebaiye bahsindeyiz. Tabi olarak bir önceki lafza tabi olarak mamul olan lafızları öğreniyoruz. Bunlardan birincisi olan sıfatı öğrendik. Sıfat mevsufuna tabi olduğu kelimeye bir takım yerlerde uyumlu olmak zorundaydı. Bunlardan birisi de tarif ve tenkir, yani marifelik ve nekralık, yani belirli ya da belirsiz olmak konusuydu. Yeri gelmişken burada marifenin tanımını yaptı bize İmam Birgivi Hazretleri ve kısımlarını, alt kısım olduğunu ifade etti. Dört tanesini gördük. Alem, yani isimler, özel isimler, esma işaret, zamirler, isim mevsuller, bunları gördük. Şimdi beşincisi olan elif lam ile marife olan lafızlardayız. Hemen ibaremizden bakalım nasıl oluyor. En nevu nev'i, öyle nev'i ki elhamüsü, beşinci nev'i. Marifeden beşinci kısım nedir? El muarrafü, marife olandır. Belirlenmiş olan isimdir. Ne ile belirlenmiş olan? Billami, lam ile. Lam ileden kasıt nedir? Elif lam ile. Buna lam-ı tarif de diyebiliriz. Harfi tarif de diyebiliriz. Evet, belirlilik lamı, belirtme lamı. Evet, elif lam, tabii ki elif lam beraber kullanılıyor. Evet, şuradaki elif lam mesela nedir arkadaşlar? Lam-ı tariftir, harfi tariftir değil mi? El derken elif lam takısı harfi tarif, lam-ı tarif diyebiliriz. Evet, sevaün kâne, ister bu elif lam olsun. Niçin olsun? Lil ahdi, ahd için olsun. Evet. Ev lil cinsi veya cins için olsun. Örnek vermiş arada ama ibarenin devamı burası aslında. Evet, ister ahit için olsun, ister cins için olsun, elif lam ile marife olan isimdir. Marifenin 5. kısmı ister ahit için olsun, ister sevaünden aldık, isterse cins için olsun, ister ahit için olsun veya cins için olsun, elif lam ile marife olan isimdir. Ahit için olmasına misal nedir? Nahve caini raculun fe ekremtur racule, caini raculun fe ekremtur racule gibi. Bakalım, caini bana geldi, kim geldi? Raculun bir adam. Fe ekremtü, ben de ikram ettim. Kime? Er racule, o adama. Bana bir adam geldi, ben de o adama ikram ettim. Dediğimiz zaman arkadaşlar mahalli şahidimiz er racüledir. Er racülenin başındaki elif lamdır. Er racülenin başındaki bu elif lam, lam-ı tarif, harfi tarif hepsini söyleyebiliriz. Niçindir? Ahit içindir. Buradaki ahitten murat ahdi haricidir. Ahdi harici ne demektir?
Elif lamın medhulünün yani dahil olduğu kelimenin başına geldiği kelimenin zikrinin sebkat etmesi demektir. Yani daha önce zikredilmiş olması demektir. Burada ne dedi? Caini racülün. Racülü bir defa zikretti. Bana bir racül geldi. Daha sonra tekrar zikretti. Fe ekremtür racüle ve ben o adama ikram ettim diye ikinci bir defa zikretti. Elif lamın medhulünün yani dahil olduğu kelimenin racülün zikri sebgat etmiştir. Yani nedir? Daha önce zikredilmiştir. Dolayısıyla mütekellim ve muhatap tarafından yani sözü söyleyen ve dinleyen tarafından bilinen bir lafızdır. Yani herhangi bir adama değil, bana gelen adama ben ikram ettim diye ne olmuştur? Bir belirlilik olmuştur. İşte buna ne diyoruz biz? Ahde harici için olan elif lam diyoruz. Yani daha önce zikredilen, söylenilen bir kelimenin başına gelen elif lam'dır bu elif lam, lam-ı tarif. Dolayısıyla racül kelimesi nedir? Marifedir arkadaşlar. Evet, yani marif olmuş, belirli olmuş. Şimdi racülün deseydi herhangi bir adam ama caini racülün fe ekramtür racüle diye bir öncesinde zikredildiği için nedir? Adam belirli bir adamdır. Bana gelen adama ikram ettim diye belirli bir racüldür. Dolayısıyla ne olmuş? Böyle belirli olmuştur. Marife olmuştur arkadaşlar. Evet, veya cins için olur elif lam, lam-ı tarif. O zaman da yine marifedir. Yani ister ahit için olsun, ister cins için olsun o elif lam. O kelime ne olur? Marife olur. İkisi de belirlilik ifade eder bu elif lamların. Nahvü er-racülü hayrun minel mer'eti gibi. Er-racülü racül cinsi nedir? Hayrun daha hayırlıdır. Kimden? Minel mer'eti kadın cinsinden. Racül cinsi kadın cinsinden daha hayırlıdır. Er-racülü ve el-mer'etinin başındaki lamlar arkadaşlar cins içindir. Racül cinsinin, kadın cinsinin cinsini ifade etmiştir. Ve dolayısıyla dahil olduğu kelimeyi yani racül ve mer'e kelimesini marife yapmıştır arkadaşlar. Evet, racül başında cins için olan elif lam olduğu için yine mer'e kelimesi de aynı şekilde nedir? Marifedir diyebiliriz. Marifenin 5. kısmındandır. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Yani bir kelimenin başında elif lam varsa nedir? O kelime marife olmuştur. İster ahit için olsun, yani önceden söylenmiş olan bir kelimenin başına gelsin, İster cins ifade etsin. Nedir? O kelime marifedir. Daha vel muarrafı marife olandır. Ne ile marife olandır? Bir harfin nidai, nida harfi ile. Yani orijinal metinde muarraf kelimesi olmayabilir. Vav atıf, bir harfin nidai matuf, billah matuf aleyh. Yani başına şu el muarrafı geçiyor. Nida harfi ile marife olandır. Ne zaman böyle nida harfi ile marife olur kelime? İza kuside.
Kastedildiği zaman, ne ile kastedildiği zaman bihi nida harfiyle ne kastedildiği zaman muayyenün muayyen, yani belirli bir isim. Kendisiyle belirli bir isim kastedildiği zaman nida harfi ile marife olandır. Nahvü ya racülü ya racülü gibi. Evet, ya racülü ne demek? Ey adam demek. Kişi karşısındaki bir adama sesleniyor ve ne diyor? Ey adam, ya racül diyor. Ne yapmış? Bu ya ile, nida harfi ile, nida çağırma harfi biliyorsunuz. Nida harfi ile yani ya ile muayyen belirli bir kişi kastedilmiş. Yani herhangi bir adam değil. Karşısındaki bir adam kastedilmiş, belirli bir adam kastedilmiş. İşte racül kelimesi de ne olmuş arkadaşlar? Nida harfiyle marife olmuştur. Nekra değildir, marifedir bu racül kelimesi. Kendisiyle yani bu ya ile belirli bir kişi kastolunmuştur. Ne olmuş? Racül kelimesi marife olmuştur arkadaşlar. Mesela ey adamlar deseydi, adamlardan birine. Mesela yardım durumunda olan, yardım talep eden bir kişiyi düşünün. Ey adamlar diye çağırsaydı, yani hangi adam olduğu belli değil. Adamlardan birisi. Bu belirli değil. Ama karşısındaki bir kişiye çağırdığı zaman, belirli bir kişiye böyle çağırdığı zaman ne oluyor? Racül kelimesi marife oluyor. Kendisiyle belirli bir kimse kastediliyor, murat ediliyor. Dolayısıyla belirli olmuş oluyor. Yani marife olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, 5. kısımda neymiş? Ya elif lam ile, lam-ı tarif ile ya da nida harfiyle marife olandır dedik. Bakalım son kısmımıza. Esa ennevi nevi, öyle nevi ki esadüsü 6. nevi. Evet, 6 çeşit marifeden altıncısı nedir? El muzafı muzaf olandır. Nereye muzaf olan? İlâ ehadi hazihil hamse. Bu 5 kısımdan, bu 5 şeyden birine. Nasıl muzaf olan? İzafeten izafetle. Öyle izafet ki maneviyeten, izafeti maneviye ile. Evet. Marifelerden altıncısı, altıncı kısım bu 5 şeyden birine izafeti manevi ile muzaf olandır. Nahvü gulamü Zeydin, gulamü Zeydin gibi. Evet arkadaşlar, 5 kısım marifeyi öğrendik. Nelerdi bunlar? Alem yani özel isimler, ismi işaretler, ismi mevsuller, zamirler ve eliflamlı kelimeler. Eliflamlı kelimeler. Bunlar neydi? Marife idi bunlar. İşte bunlardan birine muzaf oldu ise kelime, bunlardan birinin öncesinde geldi ise ne olur? O kelimede marife olur. Bu 5 şey ne yapar? O bir öncesinde gelen kelimeyi de Kendisine muzaf olan kelimeyi de marife yapar. Ama ne zaman? İzafet, izafeti maneviye olduğu zaman yapar. İzafetimiz iki kısımdı. İzafeti lafziye oluyordu, izafeti maneviye oluyordu. Bizim Arapçada izafet dediğimiz şeyden kasıt aslında izafeti maneviye idi. Ne demekti izafeti maneviye? İzafeti lafziye, maneviye, bunları arkadaşlar video 21'de anlatmışız. Video 21'de izafeti maneviyeyi anlatmışız. Dakika 12'den sonra. Yine izafeti lafziyeyi video 22'de anlatmışız. Oradan dilerseniz bakarsanız daha faydalı olur, hatırlamış olursunuz. Ama şöyle kısaca tekrar söyleyecek olursak izafeti maneviye ne demekti? Muzaf, mef'ulüne, mamulüne muzaf olan bir ismi fail ya da ismi mef'ul olmadığı zaman bu izafet nedir? İzafeti maneviyedir. Bakalım gulamü Zeyd'in, Zeyd'in gulamı, Zeyd'in uşağı veya Zeyd'in çocuğu. Gulam muzaf, Zeyd muzafün ileyhtir. İki isim yan yana geldiği zaman birincisine muzaf, ikincisine muzafün ileyh diyoruz. Gulam muzafımız, yani gulam nedir? İsmi fail ya da ismi mef'ul değildir. Normal bir isimdir. Dolayısıyla bu izafet nedir? İzafeti maneviyedir. Bu mamulüne muzaf olan bir ismi fail ya da ismi mef'ul olsaydı ne olacaktı? İzafeti lafziye olacaktı. Lafzi bir izafet olacaktı. Mesela daribü Zeyd'in deseydik. Hüve daribü Zeyd'in, bu Zeyd'in uşağıdır deseydik. Darib ne olacaktı? Mamulüne yani mef'ulüne muzaf olan bir ismi fail olacaktı. Dolayısıyla lafzi bir izafet olacaktı. İzafeti lafziye dediğimiz sadece lafızda bir izafet olacaktı. Ama bu şekilde olduğu zaman, yani isim fail, yani mamulüne muzaf olan isim fail ya da isim mef'ul olmadığı zaman gulam gibi izafet izafeti maneviyedir. Ne olur burada? Ne olmuş? Burada muzafımız beş şeyden birine, yani aleme, özel isme muzaf olmuş. Beş şeyden biriyle marife olan bir kelimeye, yani aleme muzaf olmuş, özel isme muzaf olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu gulam lafzı da nedir? Marifedir. Beş şeyden birine, yani aleme, ismi işarete, ismi mevsule, zamire ve eliflamlı kelimeye muzaf olan her kelime nedir? Artık marifedir. Gulam marife olan Zeyd'e muzaf olduğu için, yani dolayısıyla kısaca ne diyebiliriz? Bir kelime marifeye muzaf olduysa, Zeyd gibi bir marifeye muzaf olduysa ne olur? Artık marifedir. Niye? Zaten mantıki olarak baktığımız zaman mesela gulamın herhangi bir gulam demek, ama gulamı Zeyd'in dediğimiz zaman, Zeyd'in gulamı dediğimiz zaman artık o gulam her gulam değildir. Zeyd'in gulamıdır. Belirli bir gulamdır. Ne olmuş? Marife olmuştur arkadaşlar.
Bu şekilde manevi izafette nedir? Muzafün ileyh marife ise muzafta marife olur arkadaşlar. Muzafün ileyh nekra ise de tahsis ifade ediyordu. Muzafün ileyh nekra olduğu zaman tahsis ifade ediyordu. Mesela ne demiştik? Miftahu babin, kapının anahtarı demiştik. Oradaki örneğimizde miftahu babin, miftahu muzaf, babin muzafün ileyh. İzafet izafeti maneviye. Çünkü muzafımız ismi fail ya da ismi mef'ul değil. İzafeti maneviye ve muzafün ileyh nekra, yani bab kelimesi nekradır. Bu izafette tahsis ifade eder. Hususilik, bir özelleştirme, özelleşme ifade eder. Nasıl yani? Tek miftahun deseydik, anahtar deseydik herhangi bir anahtar olabilir. Kapının anahtarı olabilir, kasanın anahtarı olabilir vesaire. Ama miftahu babin, kapının anahtarı dediğimiz zaman ne oldu? Anahtar kelimesi biraz daha özelleşti. Genelden özele indi. Hususileşti, tahsis ifade etti diyoruz buna. İşte muzafin ileyh nekre olursa babin gibi ne yapar? Bu izafet tahsis ifade eder arkadaşlar. Evet. Altıncı kısım neymiş? Bu beş şeyden birine, yani marife olan beş lafızdan birine izafeti manevi ile, manevi bir izafet ile muzaf olan lafızdır, isimdir. Gulam-ı Zeyd'indeki gulam gibi. Gulam beş şeyden biriyle marife olan, yani marife olan birine, yani aleme muzaf olmuştur. Nedir? Marifedir. Yani bilmemiz gereken kural nedir? Bir kelime izafeti manevi ile marifeye muzaf olduysa artık marifedir. Gulam Zeyd'e muzaf olduğu için artık marifedir. Nekreye muzaf olursa da miftahu babindeki miftah gibi nedir? Tahsis ifade eder, artık hususileşmiştir arkadaşlar. Evet. Marifenin alt kısmı bitti. Şimdi tevabiden atfa geçecek. Fakat burada kalsın. Marifeleri bitirmiş olduk. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki yine çok çok önemli bir konuda, atıf konusunda, atıf harflerinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.